Gösteriyorum. Pamuk. Adı da Pamuk arkadaşlar. Canlı yayın açacaktım. Annem de açamadı. Pamuk. Merhaba de bak takipçilerimiz. Arkadaşlar iki yüz abone olduğumuzda yüzümü de göstereceğim. Pamuk nasılsın? He? Nasılsın? Bak takipçilerin seni izliyor. Şöyle koyayım arkadaşlar. Bak merhaba de. Merhaba de. Tamam mı? Benim pamuğum, güzel pamuğum. Arkadaşlar şu patilere bakın ya. Şu patilere bakın. Patileri bile şirin yani. Böyle şey mi olur? Arkadaşlar e, annemle video çekiyordum. Aşırı izlenme aldı. Bir tane takipçimiz demiş ki e, çok güzel video olmuş. Ona çok teşekkürler. Kedi de böyle arkadaşlar. Böyle. Canlı yayın bitti arkadaşlar. Bay bay.